Bu nedir?
Bu nedir? Bu bankalama sistemi. Bu arı bankası, anne bankası. Anne çok önemli. Arıcı için çok önemli.
Evet.
Arı yaşlansa da, yaşlansa da biz onu imha etmiyoruz. Ne yapıyoruz? İşte bankaya atıyoruz. Burası banka. Burada yaşasın, hayatını idame ettirsin. Ondan verim alalım. Daha sonra arınız erkekleşmeye gittiği zaman buradan alırsınız, kullanırsınız. Bu seleksiyon çıta dediğimiz alet. Böyle bir tam çıta oluyor bu böyle. Bak, bunu güçlü bir kovana koyuyorsunuz. Güçlü bir arıya, beğendiğiniz, çok bal yaptığı, çok beğendiğiniz bir arıya koyuyorsunuz. Bundan yavru attırıyorsunuz. Yavru attıktan sonra bunu buraya koyuyorsunuz. Daha sonra arı silkeliyorsunuz içine. Yavrular, askerler. Bunu bırakıyorsunuz. Buna besleme yapın, kekini verin. Yaklaşık bir ay sonra, bir buçuk ay sonra bir bakın ki kraliçesini kendisi yapmış, üretmiş.
Evet.
Hazır anneniz. Bak kışta da çıkarabilirsiniz. Kışın da. Kışın da kullanabilirsiniz. Mart ayında size dört tane ana hazır. Hazır asker. Bunu istediğiniz arıya verin. Bölme size.
Dört tane de girişi var.
Sonra bu tekrardan tabii. Tekrardan dört tane daha yapar. Dört tane ayrı girişi var bunda.
Evet, şuradan. Arada da arayı görebilir miyim?
Tabii ki ne?
Ha, tahta var.
Tabii. Buna bakarken bunu kullanıyorsunuz. Buna bakarken bunu kullanıyorsunuz.
Evet.
Çok farklı bir sistem.
Şu kapağa zincir takmışsın, o da güzel olmuş.
Tabii. Ya insanları kaldırıyor, indiriyor ya.
Evet.
Hiç böyle bir şey yok. Al işte size. Al bir tane zincir.
Ya, evet.
Bak zincir. Bak gel. Çok basit yani.
Burada da giriş var. Devam edelim. Evet.
Bir tane zincir sadece bak. Al sana. Ne uğraşıyorsun?
İki tane de menteşe patron.
Tabii iki menteşe bir zincir. Bak bu da farklı bir kovanım.
Şunu bırakırsın, şunları alır.
Bak. Bak.
Bu da ikili.
Bu da ikili kovan. Bunun özelliği.
Altı şarjlı mı?
Bunun özelliği ne? Bunu sütçüler kullanıyor. Süt almak isteyenler. Bunda çok güzel arı yapıyorlar. Bak. Burada ana ızgarası var. Karşıya geçemiyor.
Ana geçemiyor değil mi?
Anayı hapsediyoruz.
Ana geçemiyor. Anayı hapsediyorsun.
O bir arılar geçiyor.
Tabii öbürküler boyuna beslesinler şeyi.
Ha.
Memeleri. Süt memelerini. Çok güzel verim aldıklarını söylüyorlar arkadaşlarım.
Evet, güzel bir kovan.
Evet.
Ama arıyı sevmek lazım ya.
Çok.
Evet, biz seviyoruz.
Çok. Bak arı, arılara saray yaptım bak.
Vallahi Bakalım.
Bak.
Ben e, evet bunu gördüm, çok hoşuma gitti.
Bak. Villa yaptım. Ve arılar benim çok değerli bana göre.
Evet.
Çok kıymetli.
Çok kıymetli yani.
Dünyanın en güzel hayvanı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ben e, hatta arılara bakarken arı öldürdüğüm için yani üzülüyorum.
Söyle. Aynen.
Ve o yüzden de e, arı bakım sistemini değiştireceğim.
E, yeni bir sistem tasarladım kafamda. Bu sene onu uygulayacağım.
Paylaş.
Şimdi paylaşmayacağım onu.
Öyle mi?
Evet, çünkü e, sonuç ne olacak bilmiyorum. Kötü olursa <laughs> yani işin içinde rezil olmak var.
Yani bu arı, arı, arıya kovana bir bakış açısını değiştirmek istedim. Anladın mı?
Evet ya, çok güzel olmuş.
Yani e,
Ama bugün ben buradayım. Gündüz kalabalıktı. E, gelip fotoğraf çekenleri gördüm burada.
çok çok özenenler çok.
Evet.
Hem insan
Hatta alanları gördüm. Şuradan bir şeyler alıyorlardı senden.
tabii tabii kumbara kovan yaptırdım. Yaptım. Bunu niye yaptım kumbara kovanı? Çocuklar para biriktirsinler diye.
Ee, ne güzel. <laughs>
Atıyorum ki dedesi ölmüş. Rahmetli olmuş. elli tane yüz tane kovanı varmış. O çocuk torunu şeye bakmaz artık. Kovanlara pek bakmaz.
Evet.
Ama bu kumbara hatıra kalır ona. Der ki dedemin, dedem de arıcıydı.
Aynen. Harp dedemin.
Kumbara almıştı bana der. Hep özenir belki de.
Evet.
Daha sonra dedesinin yolundan devam edebilir.
Edebilir. <laughs> Evet.
Bunu gördün mü?
Bunu e, gördüm. Bir anlatırsan iyi olur.
Bak bu da arvaryum kovan diyorum ben buna. Arıvaryum kovan.
Evet.
Akvaryum değil de arıvaryum kovan.
Arı var.
İstersen ilaç verebiliyorsun buradan. Bak buradan deliği var. Buradan ilaç veriyorsun. Varoyu dökülüp dökülmediğini görebiliyorsun. Test ediyorsun ilk önce burada.
Evet, çekmecesi.
Bütün arılarını öldürmen yerine bir tane arıda deniyorsun ilacı. Buradan da şuruplaması var.
Evet.
Bak burada da bak bu şekilde açılıyor. Çok basit bir şekilde. Havalandırması var. Sonra bunu bu hortumla, spiral bir hortumla dışarı verip dışarıdan çalıştırabiliyorsun arıyı. İçeri koyuyorsun odaya.
He.
Yatak odasına koyan arkadaşlarım var.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Sağ ol, rica ederim.
Bereketli olur inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.